Kıymetli vatandaşlarım, öncelikle sizlerin Türk ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bütün kardeşlerimizin, bütün vatandaşlarımızın bayramı bayram gibi yaşamasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Lakin Doğu Türkistan'dan Filistin'e, dünyanın pek çok coğrafyasında maalesef Müslümanlar, Türkler, kardeşlerimiz, soydaşlarımız zulüm altında, işkence altında, işgal altında. İşte en son iki bin yirmi üç yedi Ekim'den bugüne aylardır masum Gazze halkı, çocuklar, kadınlar, yaşlılar terörist ve Siyonist İsrail tarafından vuruluyor. otuz beş binden fazla insan hayatını kaybetti. Bunların çoğunluğu çocuk ve kadın, yaşlı. yüz binden fazla yaralı var. Milyonlarcası evinden, barkından, toprağından sürüldü. Ve çok dar bir alanda, sıkıştırılmış bir alanda bir yaşam mücadelesi vermeye çalışıyorlar. Ve İsrail durmuyor. Siyonistler durmuyor, teröristler durmuyor. Tabii başta İslam dünyası olmak üzere, Arap ülkeleri olmak üzere tüm dünya devletlerinin artık bu zulme, bu işgale, bu soykırıma dur deme zamanı gelmiştir. Ülkemiz ve devletimiz elinden gelen bütün çabayı ve gayreti göstermekte, yapabileceği tüm yardımları, verebileceği tüm desteği Filistin'e, Gazze'deki kardeşlerimize vermektedir. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli vatandaşlarım, bir yerel seçimi geride bıraktık. Öncelikle seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize, devletimize, seçime katılan ve terörle arasına mesafe koyan siyasi partilerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Büyük Birlik Partisi olarak tabii ki şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın da kara sevdası olan Sivas'ı tekrar Büyük Birlik Partimize kazandırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Onun yanında ilçeler, beldeler kazanmış olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah milletimizi, seçmenimizi ve tabanımızı mahcup etmeyeceğiz.
Kıymetli vatandaşlarım, kıymetli kardeşlerim. Tabii ki ülkemizin içinden geçtiği şartlarda vatandaşlarımızın yaşadığı ekonomik sıkıntıları, hayat pahalılığının getirdiği yükü, ağırlığı biliyoruz. İnşallah el ele vereceğiz. Birlik ve beraberlik içerisinde bütün problemlerimizi birlikte aşacağız. Ülkemizin terörle, teröristle, emperyalizmle mücadelesi devam ediyor. Bu vesile kahraman şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Sınır içinde ve sınır dışında terörizme karşı, teröristlere karşı ve hudut güvenliğimiz için kahramanca mücadele eden kahraman güvenlik güçlerimizin, Mehmetçiklerimizin, polislerimizin, güvenlik korucularımızın Rabbim yar ve yardımcısı olsun, onları mansur ve muzaffer eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle aziz milletimizin mübarek Ramazan bayramını bir kez daha tebrik ediyorum. Özellikle şehit ailelerimizin, şehitlerimizin geride bıraktığı evlatlarının, analarının, babalarının, eşlerinin bayramını hasaten kutluyorum ve tebrik ediyorum. İnşallah bayram birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin gelişmesine ve büyümesine büyük katkı sağlayacaktır. Bayramımız mübarek olsun, bayramımız kutlu olsun.